Erken attın.
Ben atmadım.
Var mı?
Ya kar göremedim.
Short. İki mid bir short.
Bir tane City var.
İki midin biri A W P biri Negev ona göre.
City'ydi bayağı.
Öldü öldü.
Ya nasıl ya?
Ananı.
Bir tane daha City.
Oğuz sende. Oğuz sende o.
Bir mid bir pırt
elli vurdum. Ne oldu lan?
düşerek öldü. Ya bu anı bir kayıt alsana.
İzleyen varsa bir kayıt alsın mı? Düşerek.